Şurada 3 seviye yelek.
Enemies ahead!
Galiba aldım.
Gitti ya. İşi varmış çıktı.
Hı?
İşi varmış çıktı diyorum.
Yok. <laughs> Yok yok, o 3 değildir, sen yanlış görmüşsün.
Bir de o bir.
İnan oldu mu acaba?
İnsan duygularıyla oynuyorsun.
Yok. Kim o? Hı, alanda olsaydı keşke.
I got supplies.
3 seviye yelek var gene. Ya adam var. Adamlar burada. Adamlar burada. Adamlar burada. Burada adamlar var.
Kaya arkası biri galiba.
Şurada.
Enemies ahead!
Bir tanesi şurada. Bir tanesi orada. Dikkat et ona Emre. Kırmızı evin orada.
Bunlar çatışıyor ya.
Susturdular birini.
Adam burada. Beni gördü.
Nerede? Nerede? Nerede?
Marked a location.
Burası nerede? Ah. Vurdum bayağı onu. Bayağı. Bunlar nasıl takım bu ya? Bot muydu o?
Bot mu lan o?
Aman Allah. Aman tengerim. Abi burada kal. Güzel güzel güzel. Yeter ya. Gel bakayım buraya.
Fişekleri nerede atacağız? Fişekleri atacağımız yere gittiler.
Abi
Kaleye git kaleye. Kaleye git aynen. Kaleye gelsinler.
Ne yönünde drop var ama
Marked a location.
Boş ver, biz atacağız zaten, gelecek. Yani adam olabilir yani temsilci. Bir ihtimal. Lan. Oha, hiç girilmiyormuş. Şuraya bak. Bomboş. Salla kraliçe.
215'e kasıyor.
Araba? Biz mi? Biz değil.
Bu taraf geliyor.
Gelsin. Geldiler. Durmadılar. Durmadılar ya. Gidiyorlar, gidiyorlar. Gidiyorlar, gördüm. Nerede? Ha bak şurada.
Marked a location.
Biraz tepeyi açtılar.
Şurada şurada. Sola doğru gittiler.
Kasıyor.
Kasmalar yaşanıyor. Hep kasıyor ama kime kasıyor? Aha adamlar burada. Önümüzde. İndirdim birini. İndirdim. Tamam, birini düşürdüm. Biri düştü. O karmaşada. Bir gitti mesela. Nereye götürüyorsun? He, arkalayacağız mı onları? Ne yapacağız? Ha.
Biri baygın da.
Biri düştü. Biri baygın. Baydım birini. Ama artık baygın değil. Kaldırdım ben. İleriki evlere gitseydim diye.
Gördün mü dayı?
Düşman görüldü.
Gördün mü? Ha evet oradalar. Gördüm.
Marked a location.
Orada da mı var? Oo, gördüm. O ne? O adam değil. Vurdum.
Adam değil.
Bir dakika. Değil o adam. Adam adam. Adam. Biri bayıldı. Biri daha bayıldı. Biri daha baygın.
İki baygın.
Bomba çektim. Girmeyin.
Bitti herhalde.
Girmeyin bomba. Aşağıya düştü bomba. Bomba aşağı düştü.
Bomba attın mı?
Tamam iyi ki atmamışım. <laughs> İçeri giriyor. Abi adam
Marked a location.
Şurada drop varmış bak.
saçma saçma yürümeye başladı. Yani tepeden başka bir yerde olamazlar zaten. Bir tepe var.
Evet.
Adamlar ya tepede ya şu evlerdeler. Ama büyük ihtimal tepedeler. Evet.
Oh maşallah. Nasıl kastı.
Burada bırakıyorum arabayı.
Yani mantıklı.
Oy ne biçim kasıyor.
Evet. Altımızda bile kalmış olabilirler. Kasıyor kasıyor. Sağınıza solunuza dikkat edin. Her kayadan adam çıkabilir bu.
Burası temiz gibi ya.
Şu kayaya dikkat edin.
Enemies ahead.
O kaya ve onun yanındaki kayaya. Burada çok arkalandık biliyorsun.
Evet.
Çok kasıyor ya.
Ya ben içeri girdim yanlışlıkla. Ama kimse yok. Abi üstümüzde değiller. Altımızda kaldılar artık. Her türlü.
Marked a location.
Abi burada burada. Adam burada.
Drop'ta mı?
Evet. Yok yok.
Marked a location.
Yo, tam şurada.
Ben drop'u işaretledim.
Aşağıya iniyor sola doğru.
Nerede? Hah gördüm dayı
Marked a
Şu evde.
evet.
location.
Yukarı geldi adam.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Arabaları da orada zaten.
Nereye yukarı geldi?
Kulübenin oraya geldi.
Ha aşağıda gidiyor.
Marked a location.
Şuradan çıkacak herhalde.
Marked a location.
Arabalarını gördüm. Abi ne kadar çok yerdeyiz.
Arabanın arkasında biri.
Marked a location.
Eve koştu.
Marked a location.
Araba mı?
Bu evde.
Abi düşecek misin?
Gördüm.
Düşecek misin acaba? AVM'si var.
AVM var. Şu
Marked a
Tekerleklerini
ağaçta.
location.
Nerede o AVM'nin dayısı?
Kulübenin arkasında.
Bir dakika abi.
Abi adamlar şey yapmış.
Kraliçeyi de buldum.
9 seviye yelek giymişler herhalde. Çıkmıyor adamlar, düşmüyor yani. Bilmiyorum.
Kraliçeyi al sen. Kraliçeyi al. Kraliçeyi.
Geliyorum ben.
Kraliçeyi alsana. Kraliçeyi alsın.
Geliyorum.
Alan gelecek abi. 10 saniye. Ona göre hareketini et.
Tamam. Cam basıyorum.
Adam solumda şu anda.
Önümüze istersen biraz sis at.
Bana baka baka geliyor. Açıkta.
Geliyorum. Nerede? İşaret.
Düştü. Ben çıkayım buradan. Bu ağaç ikimize yetmez gibi geliyor.
Kayanın arkasından gelin de Emre isterseniz. Şöyle şu evin arkasına geçelim.
Marked a location.
Alan ilerledi. İlerlememiz lazım.
Şöyle gelin. Şuradan alana giremez miyiz? Yo, giremiyoruz. Hala giremiyoruz.
Ya kardeş yavaş vur, kafama geldi.
Böyle gir.
Siz niye oraya gittiniz ya alan dışına doğru?
Neredeydi bunlar?
Ne yapıyorsunuz siz?
Alana gireceğiz buradan işte, girdim. Alandayım.
Yukarıdan gitseydik ya. Niye aşağı iniyoruz?
Vallahi bilmiyorum ya.
Dayılar önümüzdeki evde değil mi? Daha iyi burası işte.
Ha, ölmemiş mi o hala?
Ağaçta. Kraliçe.
Hangi ağaç?
Hangi ağaçta işaretliyorum bak.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa. <laughs> Infoya bak.
<laughs>
Bir dakika.
Enemies ahead!
İşaretleyemedim oğlum, bir dakika. Kaçtı o. Buradan
Hadi be. Soldan yedim.
Evet solda bir de AVM'li var solda. Eyvah.
Neredeymiş bu abi?
Bir de arkamız var. Hayır.
AVM'li hala. Gel gel. Bir kişidir o. Gel bana, ben alacağım seni. AVM'liyi göremedim ben hala. Aşağı bakıyorum.
Şu tarafta bir yerde.
Marked a location.
Neyse iyi oldu. Kaskı saçımı bozuyordu.
Sanırım şu ağaç.
AVM'liyi görürseniz bana bir işaretleyin ya.
AVM'li. Galiba o.
Ha,
Beyler bak ben
Marked a location.
orada mı?
Hayır hayır şurada.
şuradan bir yerden yedim.
Ben AVM'liyi hala göremedim.
Şu. Ben gördüm de ne oldu yani.
Anladım, bana bakıyor şu an.
Kafama vuruyor sadece.
Bana bakıyor şu an. Vurdum bir tane kafasına.
Düşman görüldü.
Baygın.
Çok güzel. Şunu vurun.
AVM baygın.
AVM'liye gidiyor. AVM'liye giden var.
Görüldü.
Kaldırıyor.
Vay ne sıçıldım.
Bir dakika dur, onu vuracağım.
Ne biçim iki olmuş.
Ya vuramıyorum. Sola aç, sola açalım.
Arka geldi değil mi?
Aha, beni arkadan vurdu. Allah Allah Allah. Saklandım. Dayıları vurdunuz mu siz? Az. Canım çok az. Bir bire.
Eyvallah.
Hayır. Delirtmeyin lan adamı.
Arkamızdan mı geldi bir tanesi?